Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani başlıkta da gördüğünüz gibi İkra'ya bir sürprizim var. Çok bağırmak istemiyorum. İçeride Popit oynuyor. Ne yapıyorsun diye soracağım. Sonra sürpriz vereyim, yapacağım sana diyeceğim falan falan. Sonra da arkadaşlar sürprizimi zaten size aldığım yerden göreceksiniz. Hadi o zaman arkadaşlar gidelim, İkra'ya ne yapıyor. Sonra da sürprizimizi alalım. Sürprizimiz var diyelim ama İkra'ya. Hadi gelin. Evet İkracığım. Ne yapıyorsun? Merhaba de bir arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba de.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen burada?
Popit oynuyor.
Ne oynuyorsun?
Popit.
Bak ses çıkart bir arkadaşlara.
Tamam.
Nasıl oynanıyor göster.
Tamam.
Hadi sesini dinleyelim. Sana sürprizim var.
Sürprizin mi?
Evet hadi sen patlat bunu da.
Tamam.
Bak burada da bir tane kaldı burada. <laughs> Aferin alkış. Tamam şimdi bak bana bakayım. Sen Popit'in oyna, ben sana sürpriz getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Sevindin mi?
Sevindim.
Hadi gidelim, ben gidip sürprizi getireyim.
Tamam.
Arkadaşlar sürprizimiz bu. Çok tatlı bir yiyecek tabii ki de. Neli olduğunu İkra'ya soracağım. Hadi o zaman gidelim ve İkra'ya gösterelim. Arkamda tutacağım arkadaşlar ben. Geldim.
Hoş geldin.
Hadi gözünü kapa bakalım. Aç.
Bu ne?
Bak sonunda dondu.
Dondu mu?
Evet dondurma. Gel çıkartayım. Gel arkadaşları da gösterelim. Arkadaşlar evet sonunda İkra'nın beklediği oldu. Bir saniye. Oldu herhalde, yapabildim. <clears throat> Çıkartıyorum. <gasps> Vay canına, ben maviyi çıkartacağım. Vay arkadaşlar, böyle olacağını beklemiyordum. Düşmüyor da. İkra abi sence neli?
İkra yemekten bir yer bulamıyor. Çok güzel arkadaşlar.
Hala ben bunu istiyorum, bunu bitireceğim.
Bir tane bir tane yiyeceksin şimdi. Her gün bir tane. Geri bir daha yaparız, tamam mı?
Hı hı.
Güzel mi? Kim yaptı?
Hı. Ablam.
Anne yaptı. Ben sana sürpriz verdim.
Hı.
Neli İkra bu?
Dondurma.
Dondurma neli? İkra dondurma neli? İkra.
Hı.
Dondurma neli? İkra arkadaşlar söylemiyor. Çok güzel olmuş. Ben neli olduğunu da size söyleyeyim. İkra söylemedim. Çok güzel olmuş hepsi. Anne izin verirse bunu sen, bunu sen, bunu ben.
Hı hı.
Biz arkadaşlar sizin daha çok canınızı çektirmek istemiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. Haydi bay bay diyelim arkadaşlar. Sonra dondurmamızı yiyelim. Yiyelim hadi. Bay bay de İkra.
Bye bye.
Bekle şöyle. Bay bay de.
Bye bye.
Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hadi bay bay de.
Bye bye.